Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, silah taşıyıcı araçlar projemiz kapsamında ROKETSAN tarafından geliştirilen OMTAS füzesi taşıyıcılı F N S S savunma üretimi KAPLAN ve PARS S T A'ların teslimatlarına devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Uzmanlara göre özellikle Suriye gibi bir muharebe sahasında anti-tank füzesiyle teçhiz edilen PARS, KAPLAN gibi zırhlı platformların önemi bir kez daha anlaşıldı. F N S S'nin geliştirdiği KAPLAN S T A, muharebe ağırlığına bağlı olarak yirmi bir B G ton güç ağırlık oranında otomatik şanzımanlı ana muharebe tanklarıyla ortak hareket yeteneğine sahip yeni nesil zırhlı muharebe aracı. Farklı alt sistemlerin entegre edilmesi suretiyle her türlü görevi yerine getirmeye olanak sağlayan platform tasarımına sahip olan araç, aynı zamanda amfibi özelliği olan az sayıda araçtan birisi. Gövdesi balistik malzemeden yapılan KAPLAN S T A, su sızdırmaz özellikte. Araç, arkasında yer alan iki adet su itki sistemi sayesinde derin ve akıntılı sularda operasyon yapmaya, termal kamera sayesinde de gece kullanımına izin veriyor. PARS dört çarpı dört S T A ise ileri gözetleme, anti-tank ve komuta kontrol gibi özel maksatlı görevleri yerine getirmek üzere tasarlanmış bir araç. PARS'ta amfibi özelliğe sahip, hiçbir ön hazırlık gerektirmeden derin ve akıntılı suda operasyon yapabilecek şekilde tasarlandı. Araç, yere yakın ağırlık merkezi, tam bağımsız süspansiyon sistemi, A B S destekli hidrolik disk frenleri, düşük yer basıncı, artırılmış yaklaşma ve uzaklaşma açıları, azaltılmış kırılma açısıyla her türlü zorlu arazide hareket edebiliyor. yüzde yetmiş dik eğim tırmanabilen, yüzde kırk yan eğimde tutunabilen PARS S T A, kırk santimetre dik engelleri de kolaylıkla geçebiliyor. Araç, önünde yer alan hidrolik kurtarma vinci sayesinde ihtiyaç halinde kendini kurtarma özelliğine de sahip. T R T Haber'de yer alan habere göre silah taşıyıcı araçlar S T A projesi de devam eden çalışmalardan biri. Burada temel amaç Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu anti-tank araçlarının envantere girmesiydi. Geçtiğimiz yıllarda yapılan ilk teslimlerin ardından süreç adım adım ilerledi ve kısa bir süre önce yeni bir parti daha teslim edildi. KAPLAN ve PARS isimli araçların önemini, bu araçların sahaya etkilerini ve üzerlerindeki füze sistemlerini anlatan savunma sanayi araştırmacısı Anıl Şahin, öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde M yüz on üç ve Z M A on beş gibi platformlara anti-tank güdümlü füze entegre edilmesiyle oluşturulan zırhlı tanksavar araçların mevcut olduğunu hatırlattı. Ancak bu araçlardan en modern olanlarının dahi yaklaşık yirmi sene önce envantere alındığı ve tamamında ithal tanksavar füzeler kullanıldığı bilgisini veren Şahin, KAPLAN ve Pars'ın sahip oldukları yeni teknolojiler düşünüldüğünde bu projenin neden önemli olduğunun ortaya çıkacağı görüşünde.
F N S S tarafından geliştirilen Kaplan S T A'nın halen kullanılan M yüz on üç ve Z M A on beş gibi platformların yerini alacağını ya da bunları destekleyecek şekilde konumlandırılabileceğini anlatan Şahin, PARS S T A ise taktik tekerlekli yapıda olması sebebiyle Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde muadili bulunmayan bir sistem olarak öne çıkıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde taktik tekerlekli yapıda çok sayıda araç var ancak anti-tank konfigürasyonundaki taktik tekerlekli tek araç PARS S T A oldu, dedi. Türkiye'nin silah taşıyıcı araçları nerede kullandığı sorusunu yönelttiğimiz Anıl Şahin, öncelikle kamuoyundaki bir yanlış algıya dikkat çekiyor. Anti-tank araçlarının sadece ana muharebe tanklarına karşı kullanıldığı oldukça yanlış bir düşünce diyen Şahin şöyle devam etti. Anti-tank güdümlü füzeler muharebe sahasındaki duruma göre zırhlı veya zırhsız bütün hedeflere karşı kullanılabiliyor. Özellikle Suriye gibi bir asimetrik muharebe sahasında anti-tank füzesiyle teçhiz edilen Pars, Kaplan gibi zırhlı platformların önemi bir kez daha anlaşıldı. Hatırlayalım, Suriye'de çoğunlukla DAEŞ tarafından gerçekleştirilen ve S V Biet diye tabir edilen zırhlandırılmış bombalı araçlarla saldırılar düzenlendi. Bu araçlar zaten zırhlı olmasına rağmen DAEŞ'li teröristler tarafından çevresi çelik, demir ve benzer şeylerle daha da güçlendirilerek hedefe yönlendiriliyordu. Bu tür intihar saldırılarında farklı çaplardaki toplar savunma için yetersiz kalmış, tank atışlarının da başarısız olması sebebiyle maalesef şehitlerimiz olmuştu. Sadece bu örnek bile sahada her an kazanılabilecek, mürettebatı zırhlı bir platform tarafından korunan, gelişmiş sensörler ve haberleşme sistemleriyle teçhiz edilmiş anti-tank sistemlerinin önemini ortaya koyuyor. Teslim edilen araçların orta menzilli tank savar OMTAS, anti-tank güdümlü füze A T G M ile donatıldığını görmüştük. Şahin'e bu durumu da sorduk. Teslim edilen Kaplan ve Pars S T A'ların ilk kafileleri Rusya Federasyonu tarafından daha önce tedarik edilen ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan Kornet E tipi tank savar füzeleriyle donatıldı. Bu füzeler beş buçuk kilometre menzile sahip ve lazer güdümlü. Şu anda ise ROKETSAN tarafından milli imkanlarla geliştirilen OMTAS füzesi entegre edilmiş S T A'ların teslimatları sürüyor. OMTAS dört kilometre menzile sahip ancak görüntüleyici kızılötesi başlığı var. Bu güdüm lazer güdüme göre pek çok avantajı bünyesinde barındırıyor. Öte yandan Mehmetçik OMTAS da tüm hava koşullarında görev yapabilme yeteneğine kavuşuyor. Yerli ve milli OMTAS sabit ve hareketli hedeflere karşı kullanılıyor. Ateşlendikten sonra dahi hedef güncelleme imkanı sunuyor ve en önemlisi ise sütre gerisinden atış ve at unut özelliklerine sahip. OMTAS'ın çok daha farklı özellikleri de var. Burada bir noktanın daha altını çizmekte fayda görüyorum. Türkiye sadece araçtan atılan OMTAS'ı üretmedi. Ayrıca üç ayak üzerinden atılan OMTAS füzeleri de çalışıldı ve bunların da teslimatı devam ediyor. Bunlara ek olarak sekiz kilometre menzilli L UMTAS ve UMTAS füzelerinin de teslimatları sürüyor. Hepsini alt alta koyduğumuzda Türkiye'nin bir alanda daha çok değerli bir atılım yaptığı net bir şekilde görülüyor.
Anadolu Ajansı muhabirinin aldığı bilgiye göre ilk kez iki bin on bir yılındaki Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda sergilenen SARP silah sistemi geçen sürede Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın koordinasyonunda yürütülen projelerde farklı platformlara entegre edildi. Yüksek adetli seri üretim sözleşmeleriyle sadece yurt içinde değil, yurt dışında da birçok ülkede kullanılan SARP, onuncu yaşında üç bininci üretim sayısına ulaştı. Uzaktan komuta ve stabilizasyon özelliğiyle öne çıkan SARP, sadece yurt içinde değil, yurt dışında da Aselsan'ı başarıyla temsil ediyor. iki bin yirmi yılında ilk defa bir Avrupa ülkesine ihraç edilmesiyle SARP'ın hizmet verdiği ülke sayısı altıya çıktı. Aselsan, SARP ve uzaktan komutalı silah sistemleri ailesinin diğer üyeleriyle yirmi ülkede hizmet vermeye ve bu alanda dünyadaki üç lider firmadan biri olmaya devam ediyor. Kara platformlarında yüksek isabet oranı sağlayan SARP, küçük ve orta kalibre silahlar için geliştirildi. Etkin atış gücünü hassas keşif yeteneğiyle birleştiren SARP sistemi, hafif ve düşük profil tareti sayesinde hem taktik kara araçlarında hava ve kara tehditlerine karşı hem de yerleşim bölgelerinde sabit tesislerde asimetrik tehditlere karşı kullanılabiliyor. SARP, içerdiği termal ve televizyon kameralarla lazer mesafe bulucu sayesinde yüksek doğrulukta balistik çözüm üretiyor ve gece gündüz koşullarında kullanılabiliyor. Bu özelliklerinin yanı sıra atış hattı ve görüş hattı stabilizasyonu, otomatik hedef takibi ve gelişmiş balistik algoritmalara da sahip.